İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ki Salı günü Şampiyonlar Ligi videomuzu hemen sizlerle buluşturmuştuk. Ama tabii yine sizlerden bir sürü mail aldık. Dediler ki abi çarşamba günü Şampiyonlar Ligi ile birleştireceğiz. Ondaki maçlarını da söylersen daha sağlıklı kombine yapabiliriz diyen bir sürü dostumuz oldu. Dolayısıyla biz de bu videomuzda sizlerle erkenden buluşturalım istedik. Bu programda neler var diye sorarsanız İngiltere Premier Lig'de bir tane maçımız var. Burnley Everton karşılaşması var. İngiltere Championship'te yine maçlar var. Şike Ligimiz dediğimiz Seri B'de maçımız var. Rusya'da bir tane maç var. Ama Rusya maçlarını almıyoruz. Yaptırım uyguluyoruz diyoruz hatta. Çünkü Rusya takımlarının da şu anda çok fazla paraya ihtiyacı olacak. Biliyorsunuz ki artık FIFA organizasyonlarından men edildiler. Dolayısıyla Avrupa Ligi gelirleri kesilmiş oldu takımların. Çok fazla fırıldak döneceğini düşünüyoruz ki bunu hafta sonunda yaşadık. Hiç kimsenin bir tahmin etmeyeceği CSKA beraberliği çıktı. Onun üstüne bir Zenit beraberliği 0-0 biten maç çok enteresan oldu. Dolayısıyla da sizlere önerimiz çok fazla Rusya takımlarını ele almayın. Çok fazla Rusya takımlarının maçlarını kuponlarınıza dahil etmeyin diyelim dostlar. Şampiyonlar Ligi ile ilgili yine bir uyarımızı yapalım. Şampiyonlar Ligi'ndeki maçların oranları normalde olması gerekenden çok daha düşük oluyor. Çünkü çok fazla oynanıyor. Talep çok fazla olunca oranları rahat rahat düşürebiliyorlar. Normalde 1.50 1.55 vereceği maça 1.42 de açsa zaten sen onu ister istemez alıyorsun. Çünkü o Şampiyonlar Ligi heyecanını yaşamak istiyorsun zaten. Buna da dikkat edelim dostlar. Naçizane bir tavsiyemiz tabii ki yine karar sizindir. Videoya başlamadan önce de sizlerden bir ricamız, o beğeni butonunu kırarsanız çok seviniriz. Beğeniler bizim için çok önemli. Bizim için orada tabii ki binlerce beğeni gözükmesi çok keyif verici bir olay, çok mutluluk verici bir olay ama asıl amacımız o değil. YouTube'un algoritmaları gereği bizim videomuzun daha farklı kişilere, daha yeni kişilere gösterilmesi için beğenilerimizin fazla olması gerekiyor dostlar. Bu konuda bizlere yardımcı olursanız seviniriz. Beğeni yapmazsanız da vardır bir bildiğiniz diyelim. Canınız sağ olsun diyelim. Yine bir Avustralya ligimiz var. Onunla başlayalım. Taklitlerimizden sakının diyelim bu konuyla da ilgili. Çünkü herkes bir Avustralyacı olmaya başladı. 25'te 21'iz diyebiliyoruz kendimizi şu anda. Tabii bu video yayınlandıktan 2 saat sonra bir Mariners maçı var. Onu da salı günü videomuzda değerlendirmiştik. Bakalım ne olacak diyelim. Bugün de Perth Glory'nin karşılaşması var. Melbourne Victory takımını sahalarında ağırlayacaklar. Perth Glory'den bahsederken aslında sürekli şu cümleyi kullanıyoruz. Perth Glory gerçekten pert durumda. Hani şimdiye kadar bunu abartıyorsun diyen dostlarımıza da en güzel cevabı aslında MacArthur karşılaşmada da kendileri vermiş oldu. Perth Glory ilk yarıda 2-0 öne geçti. O 2-0'ı koruyamadı. Maç 2-2'ye kadar geldi. Ondan sonra MacArthur 10 kişi kaldı ve 10 kişi kalmış MacArthur'dan 2 gol daha yiyen bir Perth takımı gördük. Bu sefer karşılarında çok daha zor bir rakip var. Melbourne Victory MacArthur'dan daha zor bir ekip dostlar. O yüzden burada o kompakt Melbourne Victory takımının Perth Glory'yi yenebileceğini düşünüyoruz. Maç sonucu 2 diyeceğiz. 1.57 oranı var. İsteyenler bunu değerlendirebilirler. Sabah sabah bereket versin deyip geçebileceğimiz bir oran olacaktır. Seri B'deyiz. Seri B'de erken saatte saat 15 sularında bir tane Parma müsabakası var ama kesinlikle girilmemesi gereken bir maç olacaktır. Neden diye sorarsanız o saatte tek majör lig mücadelesi. Herkes ona çok fazla yoğunlaşacaktır. Çok fazla bahis oynanacaktır. Ve özellikle bu ligde bu saatte oynanan bir mücadele gerçekten bizi çok korkutuyor. Ne yapabilirsin dersen sürpriz mesela 4 1.60'dan Parma'nın rakibi kazanır diyebilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz en azından. Biz zaten gruplarımızda bu maçın canlısını değerlendireceğiz. Tabii ki canlıda neler olacak bakalım, sıradaki golleri kimlere vereceğiz göreceğiz diyelim. Bu arada gruplarımız demişken de WhatsApp grubumuz var biliyorsunuz. Yine bugün anlatacağımız maçların ve aslında salı günü oynanacak maçların hepsinin korner tahminlerini vereceğiz. Ana kuponlarımıza koyacağız. Ana kuponlarda farklı farklı tahminler yapacağız. Anlattığımız ve anlatmadığımız bir sürü maçın canlı değerlendirmesini yapacağız. İngiltere 1. Lige de uğrayacağız hatta. Şampiyonlar Ligi'nde belli bir standardın çok çok üzerindeyiz. Zaten Nisan ayında bol bol kazanacağız demiştik. Öyle de bir giriş yaptık. Hızlı bir giriş yaptık Nisan ayına. Şampiyonlar Ligi başlayacak. Onun üstüne UEFA Avrupa Ligi devam edecek. Onun üstüne yine bir Cuma, Cumartesi, Pazar bültenine giriyoruz. Sonra bir daha Şampiyonlar Ligi var. Yerimize baktık. 9 kişi yerimiz kaldı dostlar. Gruba gelmek isteyenler de bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresinden veya bir Instagram sayfamız var. Alternatif Tahminler burada yazıyordur şu anda. Oraya da bize yazarsanız, DM'den yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır diyelim. Seri B'de bu akşam çok tehlikeli maçlar var demiştik. Kısa kısa anlatacağız aslında. Çok da boğulmak istemiyoruz. Mesela bir Perugia karşılaşması var. 2-3 golü çok mantıklı olacaktır mesela ama kuponlarımızı almayacağımız için fazla üstüne durmayacağız. Onun yerine kuponumuzu alacağımız iki tane mücadeleye değinelim. Monza karşılaşması var mesela. Ascoli sahasında konuk edecek Monza. Şunu söyleyelim tabii ki aslında favori tabii ki Monza gözüküyor ama bu maç berabere bitebilir. Yani 0 olabilir. Ama 0-0 mı değil. Yani gollü bir beraberlik bekliyoruz açıkçası. 1-1, 2-2 gibi olabilir. Biz 1-1'i alalım. Onunla mesela ufaktan bir skor denemesi yapalım. 8.25 oranı var bunun ama ana tercihimiz 0 olmayacak. Burada ana tercihimiz deplasmanın bir tane golü. Yani Ascoli 0.5 üstte 1.45 oran açmışlar dostlar. Bence gayet kıymetli. Ascoli'yi bence fazla küçümsüyorlar. Ascoli son 4 haftada sadece Vicenza'ya yenildi. Haricen bütün maçlarını kazandı. O yüzden küçümsenecek bir rakip değil. Zaten playoff potasındalar şu anda. Playoff'tan da aşağı düşmek istemiyorlar. O yüzden deplasman 0.5 üstü değerlendirilebilir. Bunun yanına ne koyacağız tabii? Pisa Brescia karşılaşmasını koyalım. Bu da çok zor bir karşılaşma olacak. Neden diye sorarsanız bu takımların ikisi de ligin büyük abileri aslında. Bir önceki anlattığımız Monza'sı, Ascoli'si de keza aynı şekilde ama bunlar onların da bir üstünde dostlar. Burada birazcık daha Brescia açısından maça bakmak istiyoruz. Brescia'nın bu değişmeyen bir bug'ını bulmuştuk hatırlarsanız. 2-3 golü genel anlamda şaşmıyor. Son 8 maçına baktığımız zaman sadece Benevento karşısında bir 2-2 oldu. O da son dakikalarda bir sürü gol oldu da öyle oldu zaten. Haricen son 8 maçın 7'si 2-3 golle gitti. O yüzden sadece Brescia tarafından değerlendirelim istiyoruz. 2-3 gol çok ön plana çıkıyor dostlar. Oranı da tatlı. Yine aslında standart bir 2-3 gol oranı ama 1.78 bence değerlendirilebilir. Bunu Ascoli ile birleştirirsek ikisinden 2.58 alıyoruz. Böylece Şike Ligi kuponumuzu da yapmış oluyoruz. Ama sadece şunun altını çizmek istiyorum. Zaten bütün videolarımızda söylüyoruz. Bu ideal bir kupon olamıyor maalesef. Çünkü bu ligde ideali bulmak mümkün değil diyebiliriz. Buradan Championship'e geçelim. Daha mantıklı maçlar var tabii ki. Özellikle ligin ikinci yarısında harika bir futbol oynayan Middlesbrough Riverside'da Fulham'la karşılaşacak. Yine stat ismi verdik farkındaysanız. Neden stat ismi verdik? Çünkü ev sahibi Middlesbrough bu statta isminin hakkını veren, yani evinde En başarılı takımlardan bir tanesi. Bence hatta birincisi diyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman puan tablosunda da aslında maç eksiğiyle böyle ikinci, üçüncü sıralardalar evinde oynadığı maçlarda. Zaten en son Kasım ayında bir Preston'a mağlup oluyorlar bu statta. O da 1-0'dan 2-1'e gelen bir maç. Enteresan da hakikaten. Bizim için fark etmedi tabii. O maçta da 2-3 gol tercihini almıştık. Dolayısıyla bize kazandırmıştı. Ama bu sefer rakip Fulham ciddi bir rakip. Yani bu seriyi de bozabilecek bir rakip aslında. Ve ben bu sene Fulham'ın o Premier Lig biletini %100 hak ettiğini düşünüyorum dostlar. Tabii Mitrovic ile Harry Wilson'a da özel bir parantez açmamız lazım. Gerçekten takımı sırtladıklarını da söyleyebiliriz. Hele ki Mitrovic 37 tane maça ilk 11'de başlıyor. 37 gol atıyor. 7 de asist, yani 44 gol katkısı yapıyor bu takıma. Birazcık son haftalarda bir tutukluk görüyoruz sadece Fulham'da ama yine yenmeyi başarıyorlar. Yine o 3 puanları almayı başarıyorlar. Burada alabilirler mi? Aslında soru işareti. Yani beklentimiz aslında 1-1'in dışarısında değil. Zaten sezonun ilk yarısında da 1-1 berabere kalmışlardı. Yine birbirine denk bir oyun görebiliriz. Özellikle Riverside'da bir Middlesbrough galibiyetine de şaşırmayız ama beklediğimiz skorlar işte o 2-0, 2-1, 1-1 sularında oluyor sürekli. Dolayısıyla burada bu Middlesbrough'un o 2-3 gollerini de bozmayacağını ve bu maçın da 2-3 gol bandında kalacağını düşünüyoruz. Oran 1.79 dostlar. Bunu da yalnız bırakmayalım. Bunu da Premier Lig maçımızla birleştirelim. Böyle abi kardeş bir İngiltere kuponu olsun. Burnley Everton mücadelesi var. Aslında dipleri aşağıya ilgilendiren mücadele. Yani kim düşecek kim çıkacak orası bayağı karışık. Aslında saatlerce anlatabileceğimiz bir mücadele. Çünkü çok fazla takip ettiğimiz takımlar bunlar. Artık bütün ayrıntılarını biliyoruz ama birçok kısmını da aslında videolarımızda peyderpey anlattık. Burada garip bir oran açmışlar. O yüzden bu mücadeleyi alayım dedim. Hiç olmazsa böyle kupon tamamlama gibi kullanırız diye düşündüm. Ki öyle yapacağız zaten. 1.27 bir oran var burada. Deplasman gol atar. Yani Everton gol atar. Bu bence değerlendirilebilir dostlar. Çünkü biz Everton'ı haftalardır da izliyoruz. Aslında Lampard'la berbat bir futbol yok ortada. Aslında tatlı bir futbol var. Hatta bunu son hafta West Ham mücadelesinde de değerlendirdik. Yani Everton istiyor, Everton gol atmaya çalışıyor, arıyor golü de ama kalesine gelen 3-4 tane şutun 2 tanesi gol oluyor zaten, kaybediyor ki bunu zaten West Ham mücadelesinde de birebir yaşadık. 2-1 biten bir maç izledik sonunda. Ha burada ne alabiliriz? Riskli alabiliriz derseniz bir Everton galibiyeti 2.55'ten değerlendirilebilir. 5 liralar 10 liralar daha fazla değil ama biz kuponumuzu nasıl yaptık? Bu maçta deplasmanın bir tane golünü aldık. Oran çok düşük. Bunun yanına da Championship'teki maçımızı birleştirirsek 2.27 oran alıyoruz. Kupon namına güzel bir oran oluyor işte. Sebebi ziyaretimize gelirsek Şampiyonlar Ligi maçlarımız var tabii ki. Şampiyonlar Ligi maçlarımızda en sona en zorunu bırakalım istiyoruz. Önce Villarreal Bayern Münih maçına değinelim. Hatta maça başlamadan sizlere anlatmadan önce de sizlere skoru soralım dostlar. Bilen 3 kişiye de katıl canlı üyeliğimizi verelim. Yorumlara skor tahminlerinizi yazın. Çok fazla bilen olursa çekilişle yapacağız. 3 kişiye vereceğiz ama 4-5 oldu diyelim ki o 5 kişiyi birden gruplarımıza tabii ki alırız. Peki biz maça ne diyoruz derseniz Bayern mu diyoruz? İçeride dışarıda fark etmez. Bence Avrupa'nın en iyi takımlarından bir tanesi ki hele bu kupada çok daha farklı bir Bayern görüyoruz her seferinde. Villarreal tabii ki çok formda, onun farkındayız ama işte çok da tatlı bir oran açmışlar. Değerlendirmezsek olmaz. Hani riskli kupon yapalım diyoruz Şampiyonlar Ligi'ne ama bu oranı da kaçırmak istemiyoruz açıkçası. Deplasman 1.5 üstüne oran açmışlar dostlar. 1.41 gibi de bir oran bence tatlı. Hem ideal kupona girebilir hem riskli kupona girebilir. Hatta şöyle de bir şey söyleyelim. Bayern Münih bu maçta yenerse de zaten şaşırmayız. Çünkü kalibre olarak çok büyük bir kalite farkı var dostlar. Özellikle Bayern Münih o ön alanı İnanılmaz yani kim girerse girsin, kim çıksın zaten bunu son maçta da gördük. Biri çıkıyor yerine biri giriyor, gol atıyor zaten. Bunu neyi de gördük işte Gnabry'nin golünde gördük, Coman'ın golünde gördük. Defalarca bunu da gördük hafta sonunda. Yine öyle bir müsabaka olabilir. Dolayısıyla burada deplasman 1.5 üstü ana tercihimiz olacak. Villarreal tarafına da ancak şu uyarı yapabiliriz. Bayern Münih bu hiç Juventus'a benzemez diyelim dostlar. Geçelim isminin hakkını veremeyen iki takımın maçına. Yani bir tarafta Chelsea var, bir tarafta Real Madrid var. İsimleri bence şu anda oynadıkları futboldan çok daha büyük, çok daha ön planda. Burada bu iki takımı yine saatlerce anlatabiliriz ama son haftaki maçlarına sadece bakalım. Yani Real Madrid'i gördük işte bir Celta Vigo karşılaşması oynadılar. Pek de zorlandıklarını söyleyemeyiz ama karşı tarafta Chelsea Brentford'la karşılaştı. 4 tane gol yediler. Eğer ki Real Madrid bu zaafları görürse Chelsea'den turu çok rahat alacaktır zaten. Ama bu müsabaka özelinde tur olarak bakmayalım da buna özel bakalım. Ben iki takımın ilk yarıda birbirini tartacağını düşünüyorum dostlar. Zaten Ancelotti'ye ilk yarıyı bırak komple maçtan 1-0 bile yetecektir. Ama ilk yarı 0 olacağını düşünüyorum ben. İlk yarıda bu dengeli futbolun bizlere gol izleteceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla ilk yarı 0'ı aldık buradan. Oranı 1.84. Bunu da diğer maçımızla birleştirirsek 2.60 gibi bir oran alırız. Bence kıymetli olacaktır. Tabii bu ideal kuponumuz olmuyor pek ama dediğim gibi gruplarımıza da bir şeyler ayırmak istiyoruz. Burada zaten ideal kuponumuzun diğer maçını da söylemiş olduk ama Chelsea maçında bir ihtimal kornerlere kaçma, alta veya üstte durumumuz olabilir. Taraf korneri alabiliriz. Bunların hepsini değerlendirebiliriz. O zaman şimdilik bitirelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bize vakit ayırdığınız için, bizi beğendiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi maçlarında Caner'le beraber değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi. Bizden ayrılmayın. Abone değilseniz abone ola basın. Bildirimlere de basın. Çok önemli oluyor çünkü verdiğimiz oranlar daha sonrasında kalmayabiliyor dostlar. O zaman iddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.